Bir otoyolun belli bir bölümünde araçların ortalama hızları tespit edilmektedir. Aşağıdaki tabelada bu bölgede araç türüne göre hız sınırları gösterilmiştir. Bana sayılar lazım arkadaşlar. Şöyle büyütüyorum görmeniz için. Aracın tespit edilen ortalama hızı araç türüne göre belirlenen hız sınırından fazla ve bu fazlalık hız sınırının %10'undan çok ise araca trafik cezası kesilmektedir. Yolun bu bölümündeki ortalama hızlarının aynı olduğu tespit edilen bir kamyonete ceza kesilirken otobüs ve otomobile ceza kesilmemiştir. Buna göre bu araçların tespit edilen ortalama hızları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın arkadaşlar, %10'una kadar bunlar ekstra hız yapabiliyorlar. Yani %110'un %10'u kaçtır önce onu bulalım. Bakın şu sıfırları siliyorum. 11. Yani 11 arttırabilirim bunu. Yani bu otomobil 121 ile gidebilir. 121'e kadar ceza yemez. 122 ile giderse ceza yer. Bu anlama geliyor. Şimdi 100'ün %10'u 10'dur. Ekleyin. Bu da 110 ile gidebilir. 90'ın %10'u 9'dur arkadaşlar. İsterseniz hesaplayalım bakın. 90'ın %10'u, şöyle sıfırları silerseniz bakın 9 kere 1 9. 9'dur. Yani bu da 99 ile gidebilir. Daha fazla giderse ceza yer. Şimdi bakıyorsunuz 85 ile gitse hiçbiri ceza yemiyor. 95 ile gitse hiçbiri ceza yemiyor. Ama 105 ile gitse bakın bu ceza yiyor ama bunlar yemiyor. E zaten benden de bunu istemiş. Bunların ceza yemediği ama bunun ceza yediği bir şık istiyor benden. O yüzden cevap Bursa. Şimdi 115 olsa otobüs de ceza yer. Ama burada bana otobüsle otomobilin ceza yemediğini, sadece kamyonetin ceza yediğini söylüyor. O yüzden cevabım Bursa oluyor.